Merhabalar hanımlar, El İşi Sepetim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hanımlar desenli bir yazmam var. Şöyle hoş bir tülbent hanımlar, çok beğenerek almıştım. Bu şekilde hanımlar, şu üç rengi tek kullanacağım hanımlar. Alt kısmını zemin rengimle oluşturup bu iki rengi de motiflerinde kullanacağım. Hemen şöyle zemin rengimden iğnemi alayım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle orta ayarda zürafalarımı hazırladım. Hemen şöyle zemin rengimden iğnemi almıştım. Şöyle hanımlar, ilk zürafamdan sabitleyeceğim. Bu şekilde. Şöyle hanımlar, bir tane zürafa hazırlıyorum. Tekrar şöyle üste alacağım. Bu şekilde. Hemen şöyle dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Şöyle ara yolu için kayalar hazırlayacağım. Tekrardan şöyle bir tane daha hanımlar. Tekrar şöyle üste aldım. Şöyle hemen dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Bu şekilde. Ara yolu bu şekilde ilerleyecek. Kaç tane hazırlayacağıma karar vermedim. Şöyle ilerledikçe kendi gösterecektir. Ve şöyle birkaç tane daha hazırlayayım. Şöyle hanımlar, ben birkaç tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle 7 tane kaya hazırladım ara yolu için. Şuraya da hanımlar 5 tane boş zürafa geçtim. Evet hanımlar, şöyle hemen bir tane daha hazırlıyorum. Şöyle biraz genişçe bırakalım. Şöyle tekrardan yuvamın içine sabitleyeceğim. Şöyle hanımlar, tam kenara gelecek şekilde ayarlayalım. Bu şekilde buraya hanımlar 4 tane sinek kanadı hazırlayacağım. Çok büyük olmayacak şekilde.
4 tane şöyle bir pırpırla başlayıp hemen şöyle tepesini alacağım. Şöyle 4 tane sinek kanadı hazırlayacağım. Bu şekilde. Tekrar şöyle yuvamın içine iniş yapıyorum. Şöyle hanımlar. Ben 2 tane daha hazırlayayım hızlıca. Evet hanımlar, şöyle 4 tane hazırladıktan sonra hemen şöyle yanındaki zürafasına iniş yapıyorum. Şöyle 6 tane boş zürafa bırakalım. Şöyle hanımlar 6 tane zürafa boşluğu, hemen şöyle altıncısından üste alacağım. Tekrardan burada ara yolumu hazırlayacağım. Burada da hanımlar 7 tane şu kayalardan hazırlayalım. Şöyle hanımlar, ben şöyle hızlıca 7 tane hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle tamamladım. Hemen şöyle sarı ipimden iğnemi aldım. Şöyle sinek kanadımdan hanımlar ilkinden sabitledim. Şöyle diğerine geçiş yapıyorum. Şöyle bir yuva hazırladım. Şöyle şu ipi de şunu bir hemen şöyle tekrardan geriye attım ipimi. Şöyle geriye doğru sabitledim. Buraya hemen bir pırpırla başlayacağım.
Tekrar üste aldım. Bu şekilde. Hemen şöyle yuvamın içine tekrardan sabitleyeceğim. Bu şekilde. Şimdi yanına bir tane pırpır daha hazırlıyorum. Şöyle. Hemen şöyle tekrardan üste aldım. Burada şöyle tekrardan sinek kanadı hazırlayacağım. Şöyle tekrardan yuvamın içine iniş yapıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle bir tane minik bir pırpır daha hazırlıyorum buraya. Şöyle tekrardan üste aldım. Şöyle tekrardan sinek kanadımı hazırlayacağım. Hemen şöyle üste aldım. Şöyle tekrardan yuvamın içine iniş yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir tane daha hazırlayalım. Bu şekilde hanımlar 4 tane sinek kanadı hazırladıktan sonra ipimizi şöyle biraz gevşekçe bırakıp şöyle çok da değil hanımlar, bu şekilde ayarlayıp yuvamızın içine sabitleyelim.
Bu şekilde. Hemen şöyle ipimi buradan koparacağım. Hemen şöyle tülbentimi ters çevirdim hanımlar. İpimi şöyle arkadan tuttum. Bu kanadı da tersten hazırlayacağım. Şöyle tekrardan en kenara doğru. Hemen burada yine aynı işlemi yapacağım. Şöyle sinek kanadını hazırlayacağım ilk başta. Şöyle bir pırpırla başlıyorum. Hemen şöyle üste aldım. Tekrardan yana iniş yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle bir tane pırpır daha yanına hazırlıyorum. Hemen şöyle pırpırımdan üste çıkacağım. Bu şekilde. Yine aynı şekilde sinek kanadımı hazırlayacağım. Hemen şöyle yanına bir tane pırpır. Bunu da böyle 3 sıra çıkacağım. Evet hanımlar, şöyle 4 tane pırpır olunca hemen şöyle yuvamızın içine sabitleyeceğiz. Bu şekilde. Hemen şöyle yuvamın içine sabitleyeceğim. Ve şöyle elimizle çekiştirip şekil verelim. Bu ipimi şuradan hanımlar keseceğim. Şöyle hanımlar, yanına da aynısından gri renkte bir tane motif daha hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle çiçeğimin başına hemen şöyle bir nakışım vardı. Bir tane hazırladım. Şöyle ikincisini de hemen göstereyim. Şöyle hanımlar, şu iki ipten şöyle birincisini sabitleyeceğim. Hemen şöyle bir köprü oluşturacağım. Şu ip şurada fazlaca kalsın, onu sonradan keseceğim. Şöyle hanımlar, şu iki aradaki ipten şöyle bir köprü hazırladım. Hemen şöyle tekrardan en başa aldım. Burada hanımlar bir tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle minikçe. Hemen şöyle üste aldım. Tekrardan şöyle yuvamın içine sabitleyeceğim. Tekrar şöyle üste aldım. Bunu şöyle 4 sıra hazırlayacağım. Tekrar şöyle Yuvaya son olarak şöyle tepeye hemen şöyle yuvama da sabitledikten sonra bitecek hanımlar. Bu şekilde. Bu şekilde hanımlar. Şimdi ben şu ipleri bir keseyim. Evet hanımlar, şöyle ara yolum için nakışım vardı. Hemen şöyle birer boşluk bırakıp grisini hazırladım hanımlar. Şöyle sarısını da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle bir pırpır. Hemen şöyle tepeye de sabitleyeceğim. Bu kadar hanımlar. Şimdi ben şuradakini de hazırlayayım hızlıca. Modelimi son haliyle buradayım. Şöyle hanımlar, modelimi tamamladım. Son hali bu şekilde. Hemen şöyle arka kısmı. Bu şekilde hanımlar.